Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Atatürk'ün ailesi ve çocukluk yılları. Bu videomda sizlere ailesinden, çocukluk yıllarından ve eğitim hayatından bahsedeceğim. Evet, videomuza başlıyoruz. Mustafa Kemal 1881 yılında Selanik'te görmüş olduğunuz bu evde dünyaya gelmiştir. Bu ev Koca Kasım Mahallesi'nde 3 katlı pembe bir binaydı. Mustafa Kemal'in babası Ali Rıza Efendi, annesi Zübeyde Hanım'dır. Resimlerde de bunu görüyoruz. Şimdi birazcık anne babasından bahsedecek olursak, Ali Rıza Efendi Konya Aydın bölgesinden Rumeli'ye iskan edilen Kocacık Türklerinden Ahmet Efendi'nin oğludur. Ahmet Efendi. Yani Mustafa Kemal'in baba tarafından dedesi Ahmet Efendi'dir. Gümrük memurluğu ve gümrük memurluğu yapmıştır. Daha sonra gümrük memurluğunu bırakıp kereste ve tuz ticareti yapmıştır Ali Rıza Efendi. Daha sonra birazcık da annesinden bahsedecek olursak, annesi Zübeyde Hanım Konya Karaman bölgesinden Rumeli'ye iskan ettirilmiş Feyzullah Ağa'nın kızıdır. Yani Mustafa Kemal'in anne tarafından dedesi Feyzullah Ağa'dır. Mustafa Kemal'in anne ve babası 1871'de evlenmiştir ve bu evlilikten 6 tane çocuk dünyaya gelmiştir. Bunlar Fatma, Ömer, Ahmet, Mustafa, Makbule ve Naciye'dir. Bunlar Mustafa Kemal'in kardeşleridir ve bunların hepsi Makbule hariç hepsi dönemin yaygın hastalığı olan difteri hastalığından hayatını kaybediyor. Ve Mustafa Kemal'in tek kalan kardeşi görselde de görüldüğü gibi Makbule Hanım oluyor. Arkadaşlar, şimdiki konumuz ise Atatürk'ün çocukluk yılları. Mustafa Kemal ilk önce mahalle mektebinde öğrenim hayatına başlamış, sonra da babasının isteğiyle Şemsi Efendi Mektebi'ne geçmiştir. 1888 yılında babasını kaybetmiş, bir süre dayısının yanında kalarak eğitimine ara vermek zorunda kalmıştır. Babasının vefatından sonra Mustafa Kemal eğitim hayatına ara veriyor. Mustafa Kemal kız kardeşleriyle çok iyi anlaşır, şakalaşır ve oyunlar oynarmış. İşte saklambaç tarzında oyunlar oynarmış.
Çocukluk yıllarından beri ata ve silaha karşı büyük heves duyan Mustafa'nın tahta parçalardan at oyuncağı vardır. O oyuncağıyla fotoğrafını burada görüyoruz. Tahta at ile oyuncağı ve bu Mustafa Kemal. O zamanlardan beri, küçüklüğünden beri ata, silaha karşı çok büyük heves duyan Atatürk'ün tahta atıyla oyuncağı var ve bu oyuncağıyla olan fotoğrafı. Ve Mustafa Kemal'in bazı kaynaklarda fareden çok korktuğu söyleniyor. Fareden korkan Mustafa Kemal'e kız kardeşi Makbule, sen asker olacaksın, hiç asker fareden korkar mı diye yanıt veriyor. Burada da Mustafa Kemal'in yine çocukluğundan bir fotoğraf. Burada da yine zaten bahsetmiş olduğum doğumundan bahsediyor. 1881'de Zübeyde Hanım ve Ali Rıza Efendi'nin Selanik'te dünyaya geliyor. Arkadaşlar şimdi Atatürk'ün öğrenim hayatıyla devam ediyoruz. İlk önce Mustafa Kemal Atatürk'ün okuduğu okullar ve bunların nerede olduğunu sırasıyla sizlere sayacağım. Bunlar ilk önce Mahalle Mektebi Selanik, Şemsi Efendi Okulu Selanik, Selanik Mülkiye Rüştiyesi Selanik, Selanik Askeri Rüştiyesi bu da Selanik, Manastır Askeri İdadisi adı üstünde Manastır şehri Makedonya, Harp Okulu İstanbul, Harp Akademisi İstanbul. Bunlar sırasıyla okumuş olduğu okullar. Burada da mahalle mektebinin bir görseli var. Atatürk'ün ilk okumuş olduğu okul olan, anne isteğiyle gitmiş olduğu okul olan mahalle mektebinin görseli. Şimdi Atatürk'ün okumuş olduğu okulları size basit bir şemayla anlatmak istiyorum. Birinci olarak annesinin isteğiyle gitmiş olduğu mahalle mektebi. İkinci olarak baba isteğiyle gitmiş olduğu Şemsi Efendi Mektebi. Üçüncü ise Selanik'te ilk ortaokul olan Selanik Mülkiye Rüştiyesi. İlk ortaokul. Komşusundan etkilenerek başladığı ve Kemal adını aldığı ortaokul Selanik Askeri Rüştiyesi. Burada matematik öğretmeni ona Kemal adını veriyordu. Beşinci ise tarihe ve edebiyata ilgi duyduğu askeri lise olan Manastır Askeri İdadi. Altıncı ise İstanbul Harp Okulu. Bu okuldan da teğmen olarak mezun oluyor. Rütbesi teğmendi. Yedinci ve son olarak İstanbul Harp Akademisi. Buradan da kurmay yüzbaşı olarak mezun oluyor. Burada anlattıklarım arasında aklımıza tutmamız gereken İstanbul Harp Okulu'ndan teğmen olarak mezun olması, İstanbul Harp Akademisi'nden de kurmay yüzbaşı olarak mezun olması ve bunların haricinde de bu okulların sırasını bilmek bizim için önemli ve fayda sağlayacaktır. Evet arkadaşlar, benim konum burada bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.